Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ve merhaba arkadaşlar. Bugün brawl Stars çekiyoruz.
Biraz Brawl Stars videosu.
Bu yaşlar. E, şimdi karakter gelmiş az önce açmıştık. He.
Evet.
Şunlar, şu gelmişti.
O değil la.
Şu şu he.
Şu.
May you find peace.
Bu gelmişti.
Bunun e, bunu yükseltelim.
Day and night cannot dwell together.
Bizim paramız yok ki.
My mind is clear.
Var.
There is no death, only a change of worlds.
Bütün hepsini harcayacağım bunu. Çünkü bu çok güçlü.
Live strong as the mountains.
Aa yok, daha güçlüsü vardı. Bu daha güçlüydü ondan.
Mal. Ne oldu?
Yıldız güçleri aç.
Yıldızlık işte. Hı?
Hı.
Ben de içki içiyorum.
Ha, para kalmadı.
Kardeş. Kardeş ben de içki içiyorum. Sen de içiyorsun ben de.
İ içki değil de o şey işte.
Soda.
Evet. Neyse paramız kalmadı. Sonra yaparız. Evet. Evet şimdi. Evet. Oyuna başlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Ve en güçlüsünü takacağız.
Durmadan evet evet neden diyoruz biz ki? Evet.
Ortaya bas bir kez.
En son ortaya basılıyor. Orada açmadı. Görevlerden diyor. Ya üf, görevleri yapmaya gerek yok zaten. Yeni açma gelmiş.
Okçu var. Yani çok canı var.
Yeni harita gelmiş ha. Haritanın yeni özelliği gelmiş. Bak şu şekilde. Yeni şekil.
Yok evet. Olmuş. Yeni güncelleme geldiği için böyle.
Yine güncelleme geldiği için öyle.
Aa şurada bir var.
Durmadan farklılaşıyor haritalarda bazı haritalar. Bu önceden de böyle değildi. Farklılaştırılmış. Ya abi onu nasıl almadım ben? Vaça yapıyor vaça. İstediğimiz kadar kullanabiliyoruz bunları.
Bizimdir o. Öleceğim. Yes.
Ay var.
Dur sonra. Evet şimdi işte. Ya aga be. Neyse. İyi ben oynadım arkadaşlar. En çok hasar benden gelmiş. En çok alaşağı eğlendi olmuş. Evet en iyi de ben olmuşum. <laughs> İşte bu. Ama haksızlık bu ya. Ben şeyimi almamışım.
Şimdi
En son şey basayım. Oh!
Mythic.
Gizemli.
bana bak. Baksana sandalye içine mi çıktı? Bak yüzüme bak.
Ya abi sen soktun onu. Üç tane yerine şey gelmiş. Aa, işte. Aa açıldı. Çam. Joe, bir ismini okuyamadım. Hiç özel gücünü okuya özel güç diyorum ya, ismini okuyamıyorum. Süper Ender Savaşlar. Bu kardeşim çok güçlü.
Direkt zaten çıktı. Bilmiyorum lan biz. Bana bak ya.
Abi bir sus ya. Hangisi? Bunu mu seçelim? Bunda mı kalsın?
En iyisi.
Tamam o zaman bunda kalacak.
Hayır şu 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 yeni çıkan.
Yeni çıkan onu, onu daha geliştirmedik. Yani biraz güçsüz. Paramızı şey yapalım, ondan sonra onu güçlendirelim.
Bak paramıza.
Tamam mı? Daha fazla yapalım. Bir bini geçsin. Ondan sonra in şey geldi işte, ücretsiz. Abi kutu gelmemiş.
Pardon ne?
Kutu gitti mi acaba?
Ne gitmiş gider mi?
Bilmem. Aa beş dakika olmuş bile. Lan.
Ne oldu işte?
Evet beş dakika olmuş.
Ne oldu? Beş dakika olsa.
Bir daha oynayayım mı? Tamam. Ben içeyim onu da.
Hepsini.
Evet.
Ne istiyorsun? Eee başla. Aşağı açıyorsun. Dang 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 açılmıyor.
Açmıyoruz ki. Salak ya. Açmıyoruz. Yanıma gel yanıma. Yardım
Gel lan. Mal lan.
Bizden al. Hadi kutulara vur.
Geldi. Abi üstüne atlasana. Direkt bak şöyle yapalım. Direkt atlıyorsun.
Ben
Hedefe doğru. Aha. Abi gitsene. Vurma sıkar. Abi ya saçma sapan gitti. Bak bunu hedefleme. Uğraşma. Uğraşma. Al bak gidiyor canı. Salak ya. Öldü. Neyse sıra bende. Tekrar oyna. Tamamdır. Gerçekten salak ya. Hedef almayı bırak. Hedef alacağın yer. Adam uzaktaysa hedef alırsın. Çok yakınında otomatikman hedef almayı düşünmüyorsun. Bak böyle yapacaksın.
keşke o, o alsaydık ya.
Aa öldüm. Hayır al onları. İşte. Herkes öldürüyor.
Sen, sen de bunu al sen.
Bununla, bunu biz geliştirmedik mi? Bir şey olmuş işte. Öleceğim. Hayır, hayır. Ya abi ya. Bu ne ya?
Yüküm geldi.
Bu sayılmaz ki. Daha oynayamadım bile. Oynayamadan öldüm. Ben oynayayım mı? Tamam. İzin verdi kardeşim oynamama. Evet.
Yine aynı kapısı.
Evet çünkü o da kabul etti. Tekrar oynamamı. Öleceğim. Hayır. Aha işte budur.
Zafer.
Hesaplaşma diyor. Hesaplaşma. Teke tek. Takımlarla oynuyoruz. Aa orada birini gördüm sanki. Aha da orada.
Burada olabilir. Burada da olabilir. Burada hep hepten olabilir. Öleceğim. Hayır. Onlar buraya ulaşamıyor. Ben burada can doldururken. Hayır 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 hayır. Hayır. Öyle bir şey olamaz. Yeah!
Şunları toplasana.
Toplayamam şu an, oyun bitti. En çok iyileşme, en çok alaşa. Ama en iyi bendim, ama en iyi bendim. Hiç ölmedim. Hayır. Beş kez öldürmüş gibi oldum. Hiç ölmediğim için. Neyse, hadi çıkalım. Devam edelim. Tekrar oynayalım, çıkalım. Diğerler gelmiş olabilir. Hı? Dokuz kademeyiz. Abi. Şşt. Şşt. Neyse ben çıkıyorum. Aa, kırk dört olmuş. Bu ne lan? Yeni karakteri deneyeyim mi?
We must fight for peace.
Güçlendi, güçlendi, güçlendi.
Check out my headshot.
Bunu mu bunu mu? He.
Oh, that's gotta hurt. Nice headshot.
Bunu paraya harcayacağım.
Brawn and beauty.
Aa. Paramı harcayayım mı?
Hayır.
Şu altınla.
Hayır.
Bunu seçtim.
Here I come.
Oyuncak mı?
Hayır.
Aa dur bekle, hangisi? Aa bu bir kademe. Altı seviye. Bu dokuz kademe ve dokuz seviye. Bunun oynayalım. Al.
Var.
Evet arkadaşlar. Bundan sonra e, bazı videolarımızda kutu açma veya şey videoları çekebiliriz. Roblox yasaklandığı için böyle oyunlar oynarım. E zaten Roblox yasaklandı. Oğlum şurada kutu var, kutu. E, Roblox yasaklandığından beri ben tek bir Brawl Stars oynuyorum. Sağ bu telefonda oynuyorum. Evet, evet, evet. Abi ya üstüne bas. Neden hedef almaya çalışıyorsun? Salak.
Ne?
Şöyle direkt üstüne bassana. Hiç olmadık yerde basıyorsun. Ben sana hedef al deyince öyle. Şöyle şöyle gezdim. Doğdu. Tamam. Bir daha öyle yapma, tamam mı? Şimdi hedef al. Tamam vur vur. Abi böyle hedef. Hayır hayır abi. Böyle yap böyle yap. Orada orada oraya git.
Nereye gidiyorsun lan teksin? Tamam bak. Niye çok fazla kişi olmadık ya? Hayır. Salak.
Ya ben orada şey çıkıyor sandım.
Neyse birazdan videomuzu bitireceğiz. Sıkıntı etmeyin bize. Aa zaten oradalar. Oradalar. Anladık anladık. Aha aha tamam. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Dur bir. E, sonuna geleyim ondan sonra çünkü dakika etmez arkadaşlar. Birkaç kutu açışı yapacağız.
Çok sanki anasını sıkıyor. Pardon.
Ne diyorsun ya?
Versin.
F kötü geldi. Bir de şuradan alalım.
Ne çıktı?
Hiçbir şey. Altın şey çıktı işte.
Kutu.
Aa.
Şey
Ya bir şey değil ya. İşte neyse. Evet arkadaşlar videomuz karakter çıkmadı.
karakter çıksa.
Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Burada bir sürü karakter var. O yeni o yeni çıkacak. Daha gelmedi. Böyle karakterler var. seksen iki tane var zaten.
Ama bazıları altını on, onunkinden fazlaysa alabiliyor değil mi?
Alt şeylerle, cevherlerle, elmaslarla alabiliyor işte.
Altın. Yok yok.
E, elmas deniliyor adı.
Zümrüt.
Bak elmas yazıyor. Elmaslar yazıyor.
Zümrüt.
Okumayı bilmiyor. Neyse.
Zümrüt.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Dur dur şimdi. Mahkemeye, mah, mahkemeye gidip Roblox'un açmasını söyleyeyim.
Mahkemeye diyor. Neyse. Videomuz bu kadardı.
Beğenmeyi